Evet, yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ata nasıl binilir detaylı bir video istedi herkes. Çok amatör oldu dediniz. Kameraman tutsaydınız keşke kendiniz dediniz. Ben de bir kameraman tuttum. Parayı harcamadım. Prodüksiyondan kaçınmadık. Şöyle şurada da kameram var. Yaka mikrofonum. Sesim net anlaşılsın diye. Ova tanıyorsunuz zaten. Ova şu anda biraz videodan önce çekişmeli bir dakikalarımız oldu. Şu anda o yüzden biraz uslu duruyor. Şimdi öncelikle attan nasıl inilir? Onu da başta çekmek istedim. Attan inmek istemedim. Yerler çamur. <laughs> O yüzden önce onu anlatacağım. Attan nasıl binilir, nasıl inilir? Daha sonra da at hızlandırma, at durdurma olarak da istediniz. Onu da hızlıca göstereceğim. Attan inerken şu dizginleri bir toparlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ata bir yapışıyoruz. Ata bindiğimiz şekilde. İki ayağımızı da üzengiden çıkarıyoruz. Öne geçelim. Kameraman. İki ayağımızı da böyle çıkarttıktan sonra attan da şöyle tutunuyoruz. Ova arabalara bakıyor yoldan geçen. Ve sağ ayağımızı hiçbir şekilde üzengiye basmadan sağ ayağımızı arkadan motordan iner gibi atıyoruz. Şuradan da tabi dizginleri tutuyoruz ki at kaçmasın biz inerken. Yanlışlıkla şimdi biz eğer üzengiye basarsak, şu üzengiye basarak şöyle inersek biz hem inerken eğer kayabilir şöyle ağırlığımızı verdiğimiz için, hem de atın karnına vurabiliriz. O da topuk olarak algılar, git olarak algılar. Kaçabilir. O yüzden hem şurayı sıkıca tutuyoruz hem de buraya basmıyoruz ki at topuk yaptığımız sanmasın. O yüzden gösterdiğim şekilde rahat bir iniş. Şimdi bu çok tehlikesiz bir iniş. Hem atı tutuyorum gidemiyor, hem de iki ayağım da üzengiden çıkmış bir şekilde atlıyorum. Çünkü ayağım takılabilir. At da şimdi git olarak algılarsa Cüneyt Arkın filmlerinde gördüğünüz gibi at bizi sürükleyerek götürebilir. Benim üzengim de kapalı üzengi. Bir tarafı açık üzengi değil. Evet, Ova da sağ olsun beni kırmadı. Biraz başta uğraştırdı ama ben ona biraz sert davrandım. Şu anda o yüzden uslu duruyor. Bir de karşıda birisi ata biniyor. Onu da izliyor aynı zamanda. <coughs> Şimdi ata nasıl binilir onu göstereceğim. Bu arada kameraya gözüküyor mu bilmiyorum. Kar yağıyor. Atın yelelerinden şöyle görebilirsiniz. Nereye bakıyorsun? Biraz tartıştık da o yüzden uslu duruyor şu anda. Evet. Ata nasıl binilir? İlk defa ata binecekler için hemen hızlıca anlatıyorum. Uzatmaya gerek yok. Çünkü ondan da yakınmışsınız. Şimdi dizginlerimizi bir topluyoruz. İndiğimiz şekilde buraya atın ensesine diyeyim. Yelelerinden çok çekmeyecek şekilde yelelerini şöyle. Atın boynuna yapışıyoruz. Dizginden değil, atın boynundan güç alıyoruz. Aynı şekilde sağ elimizde şöyle göstereyim. Eğerin arkasında olacak arkadaşlar.
Ata tabii nasıl bineceğiz onu da anlatayım. Ata her zaman ilk videoda da bahsettiğim gibi ata şöyle üçgen şeklinde çaprazlama yaklaşıyoruz. Şöyle topladığımız şekilde. Şimdi biz buradan binersek bu şekilde arka ayaklarıyla şöyle mesela sineklenirken öne doğru atabiliyorlar. Sineklenirken yine aynı şekilde vurmak için istemese de sineklenirken bize vurabilir. O yüzden yandan binmiyoruz hiçbir şekilde. Yan tehlikeli. Isırma huyu olan atlar için de sağ dizginimizi bize dönüp ısırmasın diye daha sıkı tutuyoruz ki kafasını bu tarafa döndüremesin istese de. Dur kızım. Tabi her at böyle uslu olmaz. Bizi çok uğraştıran atlar var böyle binerken. Şimdi karşıdaki ahırda arkadaşı olan at var dışarıda. Ona odaklandı birazcık da. Benim işime geldi. Sağı biraz daha tuttuk, çektik. Bize dönemesin diye. Isırmayan atlar için öyle yapmanıza gerek yok. Sağ elimizle üzenginin demirini tutuyoruz. Elimiz hala burada, yapıştık atın boynuna. Dizginlerle de sıktık. Sağ elimizle tuttuğumuz üzengiyi ayağımıza atıyoruz arkadaşlar. Atın sol ön omuzuna, yaklaştığımız omuzuna da ayağımızı yaslıyoruz. Şimdi yandan binmiyoruz dediğim şekilde. Bunu yaptıktan sonra kendimizi biraz yaklaşıyoruz tabi. Sağ ayağımızı şöyle eğere yüklenmemek için sağ ayağımızı amortisör gibi kendimizi fırlatacağız yukarıya ve ata bineceğiz. Şimdi anlatmadığım başka husus kalmadı sanırım. Şuradan alalım. Evet, anlattığım gibi metotları uygulayacağız şimdi arkadaşlar. Göreceksiniz. Uygulayacağız. Binmeden önce karın kolonunu da bir kontrol edin. Sıkın eğer gevşekse. Ben sıktım. Çok da sıkmak istemedim. Ama acemi arkadaşlar sıksın. Binerken eğer kayabilir. Onun için de dediğim şekilde şöyle çaprazlama ayağımızı dayadık ve 1, 2, 3. 3 hamlede bindim. Birinci hamlem yakınlaşma, ikinci hamlem atlama, üçüncü hamlemde yerleşme. Biner binmez hemen diğer üzengiye de ayağımızı geçiriyoruz. Ve şunu da hiçbir zaman unutmayın. At şimdi şöyle dümdüz dururken yaparsan gitmez. Topuk yaparsan belki yine gitmez. O yüzden dizgini sağa veya sola çekerek yaparak devam ettiriyoruz. Bir sağ bir sol. Dolayısıyla at hemen git komutunu algılıyor. Ama atın üstüne durup yaparsan gitmez. Bak vurdum. Ova hassas. Üstündeki konuştuğum için beni tanıyor, bindiğim için. Hani benim hangi hareketten git dediğimi anlıyor. Ama siz dizginleri sağa veya sola çekerek lıklık yapın ve topuk yapın. Onun dışında ata nasıl binilir gösterdim. Atın üstüne bindiğinizde Acemileşmeyin. Genelde vücut hatları, kaslar entegre olmadığı için atın üstünde yabancılık çekeceksiniz. O yüzden şunu hiçbir zaman unutmayın. Topukları aşağı doğru basın. Ata ayaklarınızla sarılın. Ve at sıkıntılı bir durum yaşarsa, bir yılan mılan görür, bir şeyden korkar, herhangi bir şey olur. Düşmemek için at sizi atmaya çalışır, sıçrarmışlar. Düşmemek için şu diz kapaklarımızdan güzelce sıkın, ata sarılın ayaklarınızla. Ki at size hoplattığı zaman hemen uçmayın bir yere. Tabii ilk defa binecekler öğrenmesi için bir ders alması lazım. Ama ben naçizane anlatıyorum. Nasıl binilir anlattım. İnilişi de anlattım, nasıl inildiğini. Atın üstünde bindiğinizde de avuç içlerimiz birbirine bakacak. Şöyle diğer videolarımda anlatıyorum sürekli atın üstündeyken. Çok atın ağzını germeyin. Atın ağzını çok boş da... Evet. Atın ağzını çok gevşek de bırakmayın. Tam ayarında tutun. Kameranın şarjı bittiği için vedalaşıyorum <laughs> arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu kısa bir video oldu. Yeterli bir video olduğunu düşünüyorum. Hoşça kalın.